Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. TMK 486. Madde başlık gerekçe Adalet Komisyonu raporu TMK 486. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 486. maddesi şu şekildedir. Vesayeti gerektiren hallerin sona ermesi, görevden alınma, geçici önlemler. Madde 486 gecikmesinde tehlike bulunan hallerde vesayet makamı, vasiye geçici olarak işten el çektirip bir kayyım atayabileceği gibi, gerekirse muhtemel zararı göz önünde bulundurarak vasinin mallarına ihtiyati haciz koyabilir ve tutuklanmasını da isteyebilir. Vasinin görevini yapmakta yetersizliği sebebiyle vesayet altındaki kişinin menfaatleri tehlikeye düşerse, vesayet makamı kusuru olmasa bile vasiyi görevden alabilir. Başlık. TMK 486. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. 3. kısım, Vesayet 3. bölüm, Vesayetin sona ermesi 2. ayırım, VASİLİK görevinin sona ermesi. Madde başlığı şu şekildedir: Vesayeti gerektiren hallerin sona ermesi, görevden alınma, geçici önlemler. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 486. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Eski kanunun 430. maddesini karşılamaktadır. Arılaştırılmak suretiyle yeniden kaleme alınmıştır. Önceki maddelerde olduğu gibi, bu maddede sulh mahkemesi yerine vesayet makamı deyimi kullanılmıştır. Yürürlükteki kanunun 430. maddesine göre, vesayet makamı olan sulh mahkemesi vasi tutuklatabilir ve mallarını haczettirebilir. Vesayet makamı vasinin mallarını doğrudan doğruya kendi kararıyla haczedebilmelidir. Zira haczi icra dairelerinden veya başka mahkemeden isteme zorunluluğu bulunursa bu işlem gecikebilir, suistimallere ve mal kaçırmalara imkan ve fırsat sağlanmış olabilir ve vesayet altına alınanın hakları tehlikeye düşebilir. Bu sebeple maddede vesayet makamının gerekirse muhtemel zararı göz önünde bulundurarak vasinin mallarına ihtiyati haciz koyabileceği belirtilmiştir. Yürürlükteki metinde icabında tevkif ettirebilir denilmektedir. Bu ifade ile vasilik makamı olan sulh mahkemesine bir direktif verilmemiştir. Bu eksikliği gidermek üzere tasarıda tutuklanmasını isteyebilir denilmek suretiyle bir kural değişikliği yapılmıştır. Böyle bir istem karşısında kalan ceza merci suç unsurlarına bakarak bu istemi yerine getirebilir veya reddedebilir. Bu nokta medeni hukuku ilgilendirmediğinden maddeye bununla ilgili bir kayıt eklenmesi gerekli görülmemiştir. Adalet Komisyonu raporu. Tasarının 486 NCI maddesinde yer alan ihtiyati kelimesi ihtiyati şeklinde yazılmıştır. Son düzenleme tarihi 31 Mart 2021 20.29. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.